Merhaba arkadaşlar. İnci Tanelerinin büyülü dünyasına hoş geldiniz. Bugün, gelecek bölümlerde neler olabileceğine dair heyecan verici tahminlerimizi paylaşacağız. Azem'in geçmişiyle ilgili büyük sırlar var ve bunların açığa çıkması, olayları daha da heyecanlı hale getirebilir. Eşinin ölümüyle ilgili gerçekleri öğrenmek için Azem'in verdiği mücadele, gelecekte bizi çok şaşırtabilir. Ancak Azem'in asıl gündemi belki de eski aşkı Dilber'e geri dönmek olacak. Peki, Dilber Azem'e kapılarını tekrar açacak mı? Cihan'ın tehlikeli durumu da cabası. Azem'in oğlu, başına neler gelecek? Bu sorunun cevabı, bizi ekrana kilitlerken düşündürüyor. Ama belki de Azem, Cihan'a gerçek kimliğini açıklayacak ve aralarındaki bağ güçlenecek. Dilber'in Zahir ile mücadelesi ve oğlu Alişan'ın güvenliği konusundaki endişeleri de izleyicileri soluksuz bırakıyor. Acaba Dilber, Zahir'in tuzağından nasıl kurtulacak? Belki de Azem'in yardımıyla Dilber'in hayatı tamamen değişecek. Aile ilişkilerinin derinleşmesi ve gizemli geçmişlerin ortaya çıkması da bizi ekrana bağlayan önemli bir nokta. Kim bilir, belki de en yakın dostlar arasında bile büyük sırlar saklanıyor. Azem'in gerçek kimliğini diğer aşkına açıklaması, dizinin seyrini tamamen değiştirebilir. İşte bu kadar. Sizce dizinin gelecek bölümlerinde neler olacak? Tahminlerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.